Ardeşen. Ben Ardeşenliyim. Bakın Ardeşen'deki zenginlik, korkunç bir zenginlik. Ardeşen'de Şenyurt Köyü civarında, Şenyurt Köyü bölgesinde on beş bin ton rezervli kaolin bulunmakta. Şenyurt Köylü vatandaşım beni iyi dinlesin, bu programı iyi dinlesin. Bu ekranları çok iyi takip etsinler. Bakın Işıklı Köyü, Ardeşen'in en eski yerleşim merkezlerinden bir tanesi. Işıklı Köyü'nde sekiz bin ton rezervli manganez bulunmakta. Korkunç. Bakın biz manganez diyoruz. Manganezin ne olduğunu kısaca izah edelim. Manganeze biz kükürt dioksit veririz. Elde ettiğimiz ham madde ile birlikte öyle şeyler üretebiliriz ki Fındıklı'lı benim vatandaşım başka bölgelere göç etmesine gerek olmaz. Akü sanayisinde kullan. Bunu gübre sanayisinde kullan. Bunu ilaçlama sanayisinde kullan. Bunu boya sanayisinde kullanın. Yine Ardeşen'in yukarıki köylerine doğru çıkalım biz. Dağdan çıkalım. Orta Alan Köyü çok büyük bir köy. Bu köy, bu köyde yine M T A'nın raporlarına göre demir bulunmakta. Yani saymakla bitmiyor. Biz biraz hızlı geçelim istersen Hasan Bey.
Evet.
Hızlı hızlıca geçelim. Bakın Ardeşen Başmahalle mevkii de iki bin dokuz yüz doksan iki milyon dokuz yüz doksan beş bin metreküp rezervli mermer. Yani üç milyon metreküp rezervli mermerimiz bulunmakta. Baş mahallede ya Hasan Bey. Yani ben bu raporları okuduğum zaman bakın yine Kurtuluş Köyü ile Pirinçli Köyü'nün e, olduğu bölgede yine mermer bulunmakta. Zeytinli Köyü. Zeytinli Köyü'nde kaolin. Ardeşen Manganez Köyü'nde düzeltiyorum. Ardeşen Kahveciler Mahallesi diye belediye sınırları içerisinde bulunan yerde manganez var. Ardeşen Fırtına Mahallesi. Bakın burası çok ilginç. Bak şu gördüğümüz harita, şu gördüğümüz bölge şu anda TOKİ konutları. Burası sanayi sitesi. Burada kaolin var. Kaolini nerelerde biz kullanamayız ki? Öyle cevherlerimiz var ki. Bakın yine Fırtına Deresi boyunca yukarı doğru şu biz çıkıyoruz. Bakın burası Yavuzköy. Yavuzköy'de küçücük bir köy. Rahmetli e, Lütfullah Derece abimiz bu köyde e, ziyaretleri olmuştu. Allah rahmet eylesin. Şefaatine Allah bizi mahrum etmesin. Bu köyler Lütfullah Derece'yi çok iyi tanırlar. Allah bu köye birçok servet bağış etmiş. Bakın yukarı doğru çıkıyoruz. Ardeşen Akkaya Köyü. Hemen Fırtına Deresi'nin batı bölgesinde. Bakın burası çok ilginç. Galibiler Mahallesi ve Konakçılar Mahallesi'nde dört yüz bin ton rezervli demir bulunmakta. Yani bu mahallede oturanlar madeni üzerinde oturuyorlar ama oturuyorlar. Bakın yine yukarı doğru çıkalım.
Ardeşen Hoşdere Köyü ve Duygulu Köyü'nün orta bölgesinde. Hasan Bey, ben bunları size soracağım. Bakırın neye işe yaradığını, diğer şeylerin neye işe yaradığını.
Evet.
Bakın bu iki köyün orta bölgesinde ne var? Bakır, kurşun ve çinko. Rezervi daha araştırılmamış bile. Ardeşen'de çok ilginçtir. Bir köyün ismi Manganez Köyü. Köyün altı komple manganez bulunmakta. Köyün tam adı, adı Manganez Köyü konmuş. Çok ilginç. Yine devam edelim. Yani bu servetleri saymakla bitmiyor. Ardeşen'in beldesi. Bakın Tunca Köyü, Tunca Beldesi'nin Şenyuva Mahallesi'nde. Ardeşen'deki Manganez Köyü'nün rezerv miktarı beş bin beş yüz ton. Ardeşen'in yaylaları farklı mı? Hayır, farklı değil. Yine yaylalarına müthiş cevherler var. Yine Ardeşen'in Tunca bölgesinde, Tunca bölgesinin yukarıdaki kısım bölgesinde bakır bulunmakta. Yani biz bakırı sadece çaylı düşünme, düşünmememiz lazım. Ee, ben çocukluğum Fırtına Deresi'nde geçti Hasan Bey. Fırtına Deresi'ne gittiğimiz zaman derede biz bakır taşlarını toplardık. Sarı sarı. Yani bakır aşmış, derelerde sürtülüyor. Derelerde denize doğru akıyor. Benim Rize'limde bakıyor.